iki bin on sekizde yapılan seçim yürütme organı olan, devletin başı olan Cumhurbaşkanı seçimidir. Ve burada bir hususun daha altını çizmekte ifade ediyorum. Çizmekte fayda görüyorum. O da şu, bu iki bin on yedi anayasa değişikliğinin yürürlük maddesi olan on sekizinci maddede çok açık bir şekilde bu kanunun yetmiş beş, yetmiş yedi, yüz bir ve yüz ikinci maddeleri Cumhurbaşkanı seçimiyle ilgili olan ve parlamento seçimiyle ilgili olan maddelerin bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten sonra birlikte aynı gün yapılacak T B M M üyeliği seçimi ve Cumhurbaşkanı seçiminin takviminin ilan edildiği tarihte yürürlüğe girer diyor. Şimdi bu anayasal bilgilerden sonra şunu ifade etmekte fayda var. Anayasa ne diyor? Cumhurbaşkanı seçimi, statüsü ve diğer hususlarda yapılan değişikliklerin yürürlüğü, seçimiyle ilgili kısımların, diğer konuların yürürlüğü ne zaman girecek? Bu ilk seçimde yürürlüğe. İlk seçim ne zaman yapıldı? yirmi dört Haziran iki bin on sekizde yapıldı. Dolayısıyla iki bin on yedi anayasa değişikliğine göre Cumhurbaşkanımız ilk defa iki bin on sekizin yirmi dört Haziran'ında Cumhurbaşkanı seçildi. İki defadan fazla seçilemez kuralı buradan işlemeye başlıyor. Şimdi iki bin yirmi üçte yapılacak seçim Cumhurbaşkanımızın yürütme organı ve devletin başı olarak ikinci seçim olacaktır. Yürürlüğünü açıkça yazıyor. Önceki maddelerde yazan bazı ifadelerin yeni maddelerde tekrar edilmiş olması bu maddenin yürürlüğünü geriye götürmez. Maddenin yürürlük tarihi çok açık. Ne zaman yürürlüğe girdiğini anayasa yazmış. Anayasanın yürürlük tarihini belirlediği bir hususta yorumla, içtihatla, değerlendirmeyle yürürlük tarihini kimse değiştiremez. İkincisi tabii anayasa koyucu eğer Cumhurbaşkanı'nın ikinci defa seçilmesini istememiş olsaydı o zaman anayasaya bir istisna hükmü, bir geçiş hükmü kordu. Anayasa koyucu Cumhurbaşkanı olan e, o zaman yürürlüğe girdiğinde Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığıyla ilgili bir istisna hükmü koymamıştır. Anayasa koyucunun koymadığı bir istisna hükmü yorumla da içtihatla da konulamaz. Bir başka konu, Anayasa Mahkemesi'nin daha önce verdiği kararda da ifade edildiği gibi temel haklarla ilgili yapılan düzenlemeler eğer yeni haklar doğuruyorsa bu haklar gelecekte kullanılacak haklardan mahsup edilemez.
Seçilme hakkı konusunda Cumhurbaşkanı'na iki defa seçilme hakkı, yürütme organı olarak seçilme hakkı veren bir anayasa değişikliği var. Sembolik olarak daha önce seçim yapıldı diye önceki seçim yeni hükümlerin verdiği iki defa seçilme hakkından mahsup edilemez. Böylesi bir düzenleme Anayasa Mahkemesi tarafından daha önce Sayın Gül'le ilgili yapılan düzenleme iptal edilirken açık bir şekilde ortaya konmuştur. O nedenle Sayın Cumhurbaşkanımızın seçimi konusunda herhangi bir anayasal ve yasal sorun yoktur. Anayasal ve yasal sorunu çıkarmak isteyenler boş yere gayret ediyorlar. iki bin yirmi üç seçimlerine onlar hazırlansınlar. Orada çalışalım, orada yarışalım, orada görüşelim. Hukuksuzluğa sığınmak, haksız bir yol açmak için ter dökmesinler. Çünkü daha önce de böyle ter döktüler, boşuna yoruldular. Yorulmalarını istemeyiz biz.
Efendim, Marmaris'teki orman yangını e, kontrol altına alındı. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Marmaris'teki açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Caydırıcı ceza olmalı, ucu nereye dayanıyorsa da idam mı idam olmalı ifadesini kullandı. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii orman yangınları her bir vatandaşımızı derinden üzmektedir. Hepimizi üzmekte, ciğerlerimiz adeta cayır cayır yanmaktadır. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız dün yaptığı açıklamayla e, mevcut cezaların yeterli ve caydırıcı olmadığı konusunda kanaatini ortaya koydu. En ağır yaptırım olan idam yaptırımı dahil her tür yaptırımın bu konuda değerlendirmesi gerektiğini ifade etti. Şu anki mevzuatımıza göre kasten orman yakanlara verilen cezanın, hapis cezasının alt sınırı on yıldan başlıyor. Üst sınırı yok. Bir örgüt faaliyeti çerçevesinde orman yakanların suçunun cezasının alt sınırı ise yirmi yıldan başlıyor. Üst sınır yok. Şey, müebbet hapis, affedersiniz. Onun cezası da müebbet hapis. Tabii bu cezaların yeniden ele alınmasında biz de Adalet Bakanlığı olarak fayda görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmaları bizim için ayrıca talimattır. Bakanlık olarak çalışmaya başladık. Çalışmalarımız somutlaşınca Sayın Cumhurbaşkanımıza ve kamuoyuna açıklayacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi elbette bu konuda gerekli adımları eminim ki Sayın Cumhurbaşkanımızın ve bu çalışmalar çerçevesinde atacaktır.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.